Nasıl sağlıklı kalacağız, nasıl sağlıklı besleneceğiz sorusu yanıtsız. Bakın sağlıkta kişi başı harcama bir önceki yıl 4200 liraymış, 2022'de 7141 liraya çıkmış. Devlet sağlığa ayırdığı bütçeyi küçülttükçe vatandaş sağlığa ayırdığı payı, bütçesinden sağlığa ayırdığı payı arttırmak durumunda kalıyor. Eğitimde de aynı şey söz konusu. 2021 yılında eğitim harcamalarının bütçedeki payı %4,8'miş. 2022'de %3,9'a gerilemiş. Eğitimden, sağlıktan kısıyorlar yani.
Devlet, ben artık toplumun, vatandaşlarımın, kamunun sağlığını koruyacak politikalardan iyice çekiliyorum. Artık tamamen alanı özelleştirilmiş piyasaya bırakıyorum. Bu alanda da vatandaş sağlık harcamalarını kendi cebinden yapsın demektedir.
Devlet tarafından karşılanması gereken eğitim harcamalarının ancak %79'unun devlet tarafından karşılandığı, geri kalan %21'lik kısmın velilerin veya özel tüzel kişilerin yatırımlarının üzerinden karşılandığını görüyoruz.
TÜİK 2022 sağlık ve eğitim harcamalarını açıkladı. Resmi verilere göre iktidar eğitim ve sağlıkta her yıl kesenin ağzını daraltıyor. AK Parti iktidarı sağlık için ayırdığı bütçeyi azalttı, vatandaşın ayırdığı bütçe iki katına çıktı.
Kişi başına düşen sağlık harcaması bir önceki yıl 4206 TL iken geçen yıl %69.8 artarak 7141 TL'ye yükselmesidir. Hane halkları tarafından tedavi, ilaç gibi cepten sağlık harcaması bir önceki yıla göre %98.8 artmasıdır.
SGK'nın sağlık harcamaları içindeki payı 2021'de %47,2 iken 2022'de %44,2'ye geriledi. İktidarın eğitim harcamalarındaki payı da 2021'de %3,5 iken 2022'de %3,1'e düştü.
Eğitim harcamalarında gayri safi yurt içi hasıladaki ayrılan paya baktığımızda 2021 yılında %4.8 iken 2022 yılında %3.9'a gerilediğini görmekteyiz.
Dolar bazında bakıldığında eğitim harcaması da öğrenci başına harcamada düştü.
Yatırımlara sadece %9.17 pay ayrılmasını öngören Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2024 bütçesinde dikkate aldığımızda eğitimin tüm yükünün yine velilerin sırtında olduğunu ve bundan sonra da velilerin sırtında olmaya devam edeceğini görüyoruz.
İktidarın eğitim harcaması 2021'de 38,990 milyar dolardan 2022'de 35,401 milyar dolara geriledi.
Okumamızın 105. günündeyiz.
Öğrenci başına harcama ise 2021'de 1,7 dolardan 2022'de 1,5 dolara kadar geriledi.
Bir sosyal devlette olması gereken eğitim ve sağlığın her bir vatandaşa ücretsiz ve kolay ulaşılabilir sunulması.
Sağlık Bakanlığı ve iktidar herkese eşit, nitelikli, ücretsiz sağlık hizmeti sunmalıdır.
Eğitim anayasa olarak bedelsiz verilmesi gereken bir kamu hizmeti, beslenme, ulaşım, barınma gibi hizmetler de onun ayrılmaz bir parçası. Ancak